Bugün Anadolu'da hemen her yörede kabirleri bulunan ve halk tarafından hürmetle ziyaret edilen Horasan erenleri ya da derviş gaziler o dönemde Selçuklu Anadolu'sunun iskan ve imarında çok önemli rol oynamışlardır. Taşlıca köyünün kurucusu da Kırmızı Ebe ve oğlu Oruç Gazi'dir. Kırmızı Ebe, Ahmet Yesevi'nin müritlerinden olup on ikinci asrın sonlarında Horasan'dan Anadolu'ya göç etmiş ve Taşlıca köyünün olduğu topraklara yerleşmiştir. Bu bölgenin bir yurt olması için gayret eden Bacıyan Rum isimli gönüllü kadın velilerden olan Kırmızı Ebe, kocasının Bizanslarıyla yapılan bir savaşta şehit olması ile küçük yavrusu Oruç'la beraber yalnız kalır. Geleneksel kıyafetindeki hakim rengin kırmızı olmasından dolayı Kırmızı Ebe adıyla ya da Kırmızı Ana adıyla anıldığı sanılmaktadır. Bu yıllarda şehzadeliği sırasında Anadolu'nun kuzeyine seferler yapan Anadolu Selçuklu Devleti Şehzadesi Alaaddin Keykubat, rivayete göre Başköy Kalesi'ni fethettikten sonra Taşlıca köyünde mola verir. Kırmızı Ebe bu mola sırasında elinde bir bakraç ayran oradaki bir taş oluğa döker ve askerlere ikram eder. Bütün askerlere ikram edilen ayrandan içerler ve mataralarına doldurdukları halde ayran hiç eksilmez. Bu sırada Kırmızı Ebe ile asker arasında şu diyaloglar geçer. Doldurun yavrularım, Anadolu, gene doldurun yiğitlerim, dolu ana. Bu diyalogdaki şekillendirildiği üzere bundan sonra bu tabakanın ismi Anadolu olarak anılmaya başlar. Kırmızı Ebe'nin azı çok etme şeklinde tecelli eden bu kerameti askerler tarafından sultana duyurulur ve sultan Kırmızı Ebe ile ilgilenir, onun yanına çağırır ve aralarında şöyle bir konuşma geçer. Ana dile benden ne dilersen, sağlığını dilerim sultanım. Bu cevap karşısında saygısı iyice artan sultan buranın bir fermanla Kırmızı Ebe'ye ve oğlu Oruç'a vakfedilmesini sağlar. Oğlu Oruç Gazi de burada bir zaviye kurarak hak yolunda çalışmaya devam etmiştir. Ayrıca Alaaddin Keykubat'ın fermanıyla buralardan vergi alınmaması konusunda bir talimat verilmiş ve Cumhuriyet kurulana kadar Taşlıca köyünden vergi alınmamıştır. Anadolu'nun isminin verildiği Taşlıca köyü efsanelerin de kaynağıdır. Burayı Ankara'nın hemen yakınında Kızılcahamam'da bulunan bu köyü ziyaret etmenizi, tarihi mutlaka hissetmenizi öneririz.